Merhaba, iyi günler. ENBEST Mini Cross marka motorların kısaca bir videosunu çekmek istedim size. Çalıştırma videosu soruyorsunuz sürekli. Bununla alakalı video çekeceğim bilgilendirme amaçlı. Motosikletimiz iki zamanlı, yani yağlı benzin kullanılan bir motosiklet. Deposu bir nokta altı litre. Çalıştırma sistemi ipli, marşlı çalışıyor, ipli. Kontak, akü, far falan bunlar da yok. Gazın altında şöyle göstereyim size, üç kademeli. Şuradan kademesini düşürebiliyorsunuz, bir, iki, üç gibi. Bununla alakalı benzin koyma videosu da çekeyim size. Benzin bidonu bu. Burada beş yüz, yani yarım litre benzin koyup bunun kendi kapağıyla üç kapak, iki zamanlı yağ koyup bidonu çalkalıyoruz. Daha sonra deponun içine döküyoruz. Şimdi arkadaşımız bize yardımcı olacak çalıştırma konusunda. Düğmelerimiz kapalı, kontağımız kapalı. Önce start stop düğmesini on konuma getirip kontağı açıyoruz. Cikleyi çekmemizi, cikle, soğuk havalarda ciklesi var şurada. Cikleyi yukarı kadar kaldırıyoruz. Ve şu an direkt çekiyoruz. Düğme kapalı. Düğme on konumda. Kontak açık. Benzin açık. Cikle de açık. Şu an çalıştıktan sonra cikleyi aşağı indiriyoruz. Motor çalıştı. Bu şekilde, bu şekilde duman atması gerekiyor.